Harika bir şehir, havası harika, insanı harika. Burada olmaktan tabii ki Karavan Tiyatro ekibi olarak çok mutluyuz. Şu tablo bizi mutlu ediyor. Zaten amacımız burada bu güzelliği yaşamaktı.
Herkes geldi, güzel duyuru yaptılar. Herkes duydu, geldi çoluğuyla çocuğuyla, bakacağız.
Merhabalar. Bu akşam burada pek çok Kastamonlu ile beraber harika bir gece geçirdik. Bizim en büyük arzularımızdan bir tanesi bu şehrin parklarını, sokaklarını yaşayan bir hale getirmekti aslında. Bunun da ilk etkinliğini Turan Topçuoğlu Parkı'nda gerçekleştirmiş olduk. Bir açık hava tiyatrosunda hemşehrilerimize beraber buluştuk. Yine aynı arzuyla beraber istiyoruz ki bu şehrin diğer parklarında da benzer etkinlikler gerçekleştirebilelim. Kastamonu daha fazla sanatla, daha fazla kültürle buluşsun ve bu şehrin kültürel sermayesine el birliğiyle katkı sunalım istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Harika bir oyun izledik. Çok etkilendik. Kastamonu'ya daha sık gelmelerini istiyoruz. Kastamonu buna layık.
Kastamonu'nun böyle şeylere ihtiyacı var, bu tür etkinliklere. Daha çok bu şekilde etkinlik, konser, tiyatro bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Bu şehirde yalnız değiliz. Biz çünkü buraya yuvamız Kastamonu dedik. Yuvamız Kastamonu'da bundan sonra da hep birlikte olmaya devam edeceğiz. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün Kastamonu'ya gelişi ve Şapka İnkılabı'nın 99. yılı dolayısıyla yapılan etkinliklerde bizi bu akşam bu parkta, Turan Topçuoğlu Parkı'nda tiyatroyla buluşturan çalışma arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Cuma günü Zafer'in 102. yılını kutlayacağız. Ama şundan eminim ki savaş meydanlarında kazanılan zaferler aynı zamanda ekonomi alanında, kültürde, sanatta, bilimde, eğitimde de kazanılmalı ki bu ülke geleceğe doğru gitsin. Ve biz bu kapsamda kültürde, sanatta, bilimde, eğitimde üzerimize düşen neyse yapacağız, yapmaya da devam edeceğiz. Bu güzel oyun için de çok çok teşekkür ediyorum.